Serkan Gökhan paslaşması içeriye doldurdu. Kaleye gidebilir mi? Son anda kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Serkan Gökhan paslaşması içeriye doldurdu. Kaleye gidebilir mi? Son anda kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Emre topu kornere attı. Maçın Berk'in arabası devam diyor. Kaleci. Kaleci. Topa müdahale ediyor.
Emre, Emre.
Köşe atışı.
Evet, Emre'nin müdahalesi topa diyor hakem.
E, Ali Küçük var. Kafayla indirdi. Ama Ahmet takımında kaldı top. Oyna diyor top. Ali vurur mu? Ali vurdu. Verdi top direkte patladı. İkinci kez
Muhammed Enes Durmuş e, hazır şu anda. Bir atak Ahmet'ten. Bir atak. Bir top. Kaybedilen bir top. Ve gol. Ve gol. altmış ikinci dakikada
kaptanlarıyla golü buldu. Taç atışı kullanıldı. Ahmet takımında kaldı. Uzun bir top. Yardımcı hakem baktılar. Devam dedi. Göğsüyle alt topu gidiyor. Ceza sahasına girdi. Kaleci Emre ile karşı karşıya Emre yine çıkardı inanılmaz bir topu. Karşı karşıya kaldılar.
atak atak devam ediyor. Atak devam ediyor. Yine Gökhan.
Evet Sedat Eker, inanılmaz hatalar yapmaya başladık. Vurur mu oradan? Vurdu oradan. Yatarak müdahale, adeta ölümüne atladı. Topu engelledi değerli futbol severler. Onur. Orta gelir mi? Orta geldi.
Güzel bir Recep
Seken top. Vur Recep. Vur Recep. Recep vurdu savunma.
defansını güçlendirdi.
Penaltıyı verdi.
Penaltı geldi. Evet.
Penaltıyı verdi değerli futbol severler.
Penaltı geldi. Oldu. Hemen bir pozisyon tekrar alalım rejimizden.
Sarı kart, sarı kart var orada.
yetmiş altıncı dakikası Dalga Stadyumunda Yasin ve gol!
Yine soldan geliyor. Karşılayan Uğur. Dokunmadı. Kaleye vurur mu? Ceza sahasına sokmayın çocuklar. Evet, son anda yerinde müdahaleler, kritik kurtarışlara bugün de damgasını vurdu. Maçın hakemi penaltıyı verdi.
Bu penaltıyı da çıkartır mı?
Evet, sağ iç karıştı. Sağ iç karıştı. beş numara sarı kart.
Emrah Taysi. Emrah Taysi. Kaptan Gökhan. Emre kalesinde dikkatli.
Haydi Emre. Haydi Emre diyoruz. Çıkartırsın sen bu topu. Gökhan geldi, vurdu. Yeniden Ahmet takımı öne geçti değerli futbol severler.
Söylenebilecek çok fazla bir şey yok.
Evet, şu anda
Şahin.
pası ceza sahasında Yasin var.
Evet, güzel bir pas.
Ortası çok iyi. Vurur mu kafayı? Vur kafayı! Vur kafayı! Muhteşem bir kafa vurdu.
Yasin Abdioğlu çok güzel ama direk yine direk.
Direkt dibine bıraktı. Çok iyi yere çıkartmaya çalıştı ama çıkaramadı. Halit araya girdi. Halit'in pası sol taraftan geliyorlar. Çok etkili kullandılar bugün sol tarafı. Dikkat edelim Oğuzhan. Pası Oğuzhan'dan geri döndü. Evet, altmış sekiz Aksaray Belediyespor'da iki değişiklik vardı. Neler oluyor orada?
Sanırım son kartı gören Ali Kuçik'ti. Evet, yine bir Amedspor atağı gelişiyor. Tehlikeli bir atak. Ceza sahasına girdiler.
Evet, ilave süre altı geldi. doksan artı altı on bir Ahmet takımın hata daha var. Cepheden çok iyi geliyorlar. Çok iyi adam eksiltiyorlar. Ama buna bir türlü karşılamada savunmamız bunu yapamadı. İki golde bir penaltı. Diğer golde bu şekilde gelmişti değerli futbol severler. Bir pas. Karşılayan Oğuzhan var orada. Üç kişi. Üç kişi durduramadı. Vurdurmayın bir pas. Evet. Artık gözler maçın hakemi Oğuzhan Uğurlu'da her an düdüğünü çalabilir dediğim anda da
Ve maçın doksan dakikalık süresi tamamlandı.
maçı bitiren düdüğü çaldı.